Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün bardakta çikolata saklama yarışı yapacağız.
Evet arkadaşlar, en son ben Eylül'ümle oynayacağım, tatlı bebişimle.
Bence hemen başlayalım, yeter artık.
Aynen arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Ve arkadaşlar iki saattir bir türlü kamera ayarlayamadık.
Evet.
Aynen. Şunun yüzünden.
Kameradan. <laughs>
Psikoloji bozuldu cidden ya.
Evet arkadaşlar.
Başladı.
Bakın arkadaşlar, kalpli yastık kullandık buton için basacağız.
Şimdi hocam yok.
Bardakları kırmak istiyordum.
O neydi ki?
<laughs>
Ama yapamadım.
Tamam, hadi hemen başlayalım.
Neyse. Hadi başlatıyorum ben.
Görüyorsunuz arkadaşlar, altında hiçbir şey yok.
Ee, bu oyunu dört tur yapacağız.
Dört tur yapacağız.
Abi ya
Dört arkadaşlar.
Arkadaşlar.
kırmızıdan başla.
Tamam, sus artık.
Derin sakin.
Biz de yerden bir tutu dondurma var işte.
Sinirlerim bozuldu. Yiyen istediği iki kişi e, kazanan herhalde istediği iki kişiyle kura çekeri çekebilirse.
Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi abla?
Hayır daha bitmedi, ne oluyor? Eller yapışsın.
Ne?
Yapıştırmayan bir kere bile bir parmağı çıkmış olan diskalifiye olacak.
Bit.
<laughs> Arkadaşlar gurbet şaşırdı. Kaybettiler.
Yes!
Ortadaydı.
Yes! Oh şükürler olsun var ya.
Oo. Ya ama kaybettik.
Ee, ne ara gördü?
Ya ama.
Vallahi ben bilmem, ben hızlıyım da. Anında başlarım çünkü artık arkadaşlar beklemek istemiyorum.
Aynen.
Psikolojim bozuldu. Artık kamerayı ayarlıyoruz. Kamera anında bir daha bozuluyor ya.
Bir de bunun yüzünden sürekli kapatıyoruz.
Bir de Eylül'ümüz artık vır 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 konuştuğu için kafamız çok ağrıyor.
Yani
Artık konuşmadan video çekmek istiyoruz. Hiç devam etmiyor. Hızlı. Bu sefer de benden olsun şaşırtmaca.
Derin çok iyi yapıyor şu anda.
Artık daha
arkadaşlar.
Ya yeter artık. Ya dur ama ben görmedim cidden, hayır görmedim.
Ben de.
merak etme, şimdi bulursun.
Ya Derin görmedim.
Ortaya saklamayacağım.
Abi ya.
Ama Derin haksızlık oluyor. Görmedim.
E ne yapayım?
Evet arkadaşlar.
Görmedim.
Gördü şimdi bunda.
Tamam.
Of, ben daha da beklemem artık. Gören görsün, görmeyen de görmesin. Umurumda değil arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok artık. Çok sıkıldım. Hava zaten çok sıcak.
Şurada yeşilliğe ve sıcak. Yani öyle.
Allah belanı.
Hadi. Yok.
Allah belanı.
Kırmadı.
Ya hadi dikkatli ol, kırılacak bak, annen kızacak
Kırılsaydı.
Sen de hadi yeter be.
bize.
Ben bastım.
Oh.
Tam pembeyle devam ediyorum.
Arkadaşlar.
Bir dahakine beklemem ona göre.
Hey, diskalifiye.
Tamam.
Ya evet sabahtan beri böyle yapıyor ya.
Diskalifiye. Cemre.
Tamam hadi.
Sinirimiz tepemize. Bir daha yaparsa diskalifiye oluyor.
Aynen Cemre.
Arkadaşlar videoyu biraz sinirli başladığımız için özür dileriz. Evet. Kusurumuza kalmayın. Evet arkadaşlar. Kaç saattir kamera ayarlamaya çalışıyoruz. Bir türlü ayar ayarlıyoruz, ayarlıyoruz, ayarlıyoruz olmuyor.
Bozuluyor.
Babam da işte arkadaşlar, babamız ayarlıyor normalde. Ben de öğrendiklerimle ayarlamaya çalıştım. Bir türlü bozulmuyor. Aa, ne oluyor be?
Arkadaşlar.
Evet. Yeter dur artık.
Arkadaşlar. Aa.
Son iki tur kaldı.
İki tane kaldı artık.
Ah.
Kim kaparsa.
Aynen.
Haydi. Ne oluyor lan? İki tane koydu.
<laughs> Sizi şaşırttım.
Son bir tatlı.
Açıldı mı?
Bilemedim.
Kaybettim.
Ne oluyor lan?
Düşseydi var ya.
Düşeceksin ya. Sakin ol.
Sakin olamam ben sıcakta.
Bir de arkadaşlar hava çok sıcak ya, sinirlendim tepeye çıkıyorum.
Bardak.
Baya su. Abla.
Ben bastım ama bu sefer.
Ben bastım.
Ama ben bastım bu
Hayır ben bastım.
Abla.
sefer.
Ay tamam be.
Ben
Bir daha
Abla.
bastım.
yapıyorum, devam.
Hayır.
Gurbet basmış bana.
Cemre o ellerini yapıştır.
Yapıştırıyorum gurbet.
Ben bastım.
Son bir tur.
İşte bunu kazanan belli olacak.
Gel buraya seni tatlı fıstık ya.
Eylül.
Sen benim yanımda dur.
Durun bir dakika, tophaneyle yapıyorum arkadaşlar şunu.
Sen benim yanımdan ayrılma, tamam mı?
Arkadaşlar hadi devam edelim.
Top.
Çok sinirliyiz gerçekten, kusurumuza kalmayın.
Ya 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 ya.
Aa arkadaşlar bu arada bulduğunuz şeyi de yorumlara bekliyoruz. Bir mi, bir mi, iki mi, üç mü? Bakın bu bir, bu iki, bu üç.
Evet.
Bir mi, iki mi, üç mü?
Hadi koy şekeri.
Yazın bakalım.
Koydu koydu.
Ha? Ya of be.
Beklemeyeceğini söylemiştim sana.
Ben dedim.
Bin kere söyledim onu resmen.
Bebek bu ne? Yeni tane.
Cemre'nin bulması an meselesi.
Yeni tane.
Bulamazsa ben.
Bu yeni tane.
Tamam arkadaşlar.
Şükürler olsun.
Herkes sussun, herkes sussun arkadaşlar.
Şükürler olsun.
Arkadaşlar.
Şükürler olsun.
Şimdi iki iki arkadaşlar.
Şükürler olsun.
Bir saniye durduracağım.
Bizim herhalde grup bitti.
Ben bir şekerleri hazırlayacağım.
Arkadaşlar dur, hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bacaklarım titriyor.
Son bir tur. Şimdi iki iki bayrak yarışına kaldılar.
Evet.
Devam.
Haydi.
Kaç tur yapacağız?
Hafta. Ne?
Kaç tur yapacağız? Dört olmadı mı? Artık bizim sıramız.
Benim geldi
Artık bizim turumuz olacak.
Gördünüz mü?
Cemre'cim dilin havada geziyor ha. Bakar mısın kameraya?
Dur, karıştıramam.
Durdum. Lan daha dur var. Lan dedim, özür dilerim.
Ben
Ya Eylül dur bir ya.
Şunu alma elimizden.
E, e karıştırdım Eylül yüzünden.
Eylül'cüm yapma.
Evet.
Tamam, ikiniz de karıştırdınız fark etmez. Seçin artık bir tane.
Yorum.
Ama haksızlık oluyor.
Ama gerçekten haksızlık oluyor arkadaşlar, ben basmıştım.
Hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır.
Son.
Hayır.
Ama arkadaşlar haksızlık.
Ama bir tane de olacak Cemre, sen de üç tane olacak.
Ama
Evet bay bay. Ee, bizim turu bitti herhalde. Şimdi e, ben kazandım.
Evet arkadaşlar, yer değiştireceğiz.
Evet arkadaşlar, videoyu bir durduracağız da.
evet arkadaşlar, şimdi sıra bende.
Rojdacığım azıcık kay.
Bunlar benim kazandıklarımı şuraya koyuyorum.
Bekle.
Hiç kimse almasın arkadaşlar.
Evet.
Kırmızı.
Tamam.
Şimdi.
Çarpıştırma.
Hayır öyle yok.
Bekle, ellerini yapıştır.
Cemre'cim yavaş ol tamam mı kırma.
Ay karıştı.
Ay, şu an var ya çok. <laughs>
Aynı anda bastınız.
Ben.
Biraz daha karıştırıyorum, dur.
Vallahi ben bir hakkı bastım.
Aynı anda bastınız.
Dur biraz daha.
Hissediyorum.
Hayır ikimiz böyle yaptık.
Aynen aynı anda.
Şarjımız az kaldı kızlar.
Tamam. Kamera şarjı. Tamam. Tamam. Ee, ablam bastı.
Ben bastım. İstediğim.
Hayır elleme.
Eleyebilir.
Dere sanki büyücüsün. <laughs>
Arkadaşlar.
Aferin.
İlk ben ablam kazandı arkadaşlar.
Kaybetmemem lazım. Şeker.
Bir dakika, bu görünüyor arkadaşlar.
Görüntü.
Şunu alayım.
Şunları koy. Hadi.
Şunlardan alayım.
Çabuk ol. Köle olmak istemiyorum bir daha.
Evet şu an ben de takip ediyorum.
Kraliçe köle çekecektik. Söylemiş miydim artık?
Evet arkadaşlar. Ben de köle olmak istemiyorum.
Elini yapıştır.
Her şey bana daha yakışıyor.
ben her dediğinizi yapayım.
Tamam.
Amin olsa.
Durun be.
Ben bastım.
Amin olsa ben her dediğinizi yapayım.
Elimi alttan.
<laughs> Arkadaşlar büyük.
Şu ikisinin arasındayım.
Hadi Rojda. Aferin Rojda.
Arkadaşlar ben gözüküyor muyum bilmiyorum ama kamerada.
İkisi de bir bir. Arkadaşlar ikisi ikiye kalırsa maalesef benim
Gözüküyorsun.
Hadi bakalım devam.
gibi köle olacağım.
Eylül'cüm yapma. Sen Cemre çok berbat.
Hadi.
Cemre öyle yok.
Arkadaşlar şaşırtmaca yapacağım ikinci turda böyle de.
Hayır yok öyle.
Hayır Cemre.
Tamam.
Ee, Cemre'cim öyle yapma. Tatlım.
Vallahi ben de unuttum arkadaşlar. Çok kötü karıştırıyorum.
Ben unutmadım. Hayır daha bitmedi.
Durun be.
<laughs> Öyle heyecanlılar ki.
Yapıştır.
Yavrucaklar. Yavrucaklar.
Durun be arkadaşlar.
Elini yapıştır yapıştır.
Ya tamam kavga etmeyin.
Tamam hadi.
Ben yapıştırdım.
Hayır Rojda yapacağım.
Ay ben.
Yap. Hayır beni kimse...
Hadi aşkım hadi Rojda'cığım.
Rojda bakma, alttan bakıyor bu.
Hayır böyle yapıyorum.
Rojda bakma.
Tamam çık, ellerini çek.
Hayır. Ya hayır. Ya yine Eylül sen in ya.
Rojda e, sen kaç tane aldın?
Arkadaşlar bir oyun düştü.
İki.
Bir kapatın siz kamerayı.
Evet. Tamam bir dakika arkadaşlar hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar yine geldik.
Devam. Eylül'ü biraz
Evet şimdi bir şeker yap Cemre'cim. Bakalım şekeri kim alacak?
Hayır arkadaşlar bunu kapmama, kapmam lazım. Bir dakika.
Şöyle yaklaşalım.
Şu muydu? Ha başla.
Bilmiyorum.
Ya derin.
Şöyle.
Bir dahakine çok hızlı yaptım arkadaşlar.
Elini yapıştır Rojda.
Tamam yapıştırdım sen de.
Ya Derin sakin ol. <laughs> Derin öyle heyecanlı ki. <laughs>
Elini yapıştır şunu. Elini yapıştır Rojda.
Arkadaşlar benim hala bacaklarım titriyor korkusundan.
Tamam.
Hayır.
Ya bırak.
Ya.
Ben yapıştırdım.
Rojda.
Hayır.
Ben.
Rojda.
Hmm, hissetmem lazım.
Hangisi Rojda?
Rojda.
Ne oldu?
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Oh.
Ne oldu Derin?
Bilmiyorum, ben de anlamadım. Aa!
Devam. Bir tur daha var.
Arkadaşlar.
Aferin
Daha var.
Hayır abla dört oldu.
evet.
Sizde de yaptık.
Hayır üç.
Ama
Sizde de yaptık bir tane daha.
Aynen.
Hadi.
ama bizde eşit olduğu için yap.
Hayır Cemre çikolatayı koy.
Siz biliyorsunuz. Abla lütfen bunu sen kazanman. Ama yine de köle olacaksın.
Hadi.
Daha Eylül'le oynamam var. Daha o da var.
Ha.
Hadi arka.
Ben şanslıyım.
Arkadaşlar ben daha e, çok Rojda'nın yanındayım ama Derin de az kaldı.
Üç tane diamond.
Cemre niye karıştırıyorsun ya?
Elini çek, elini çek.
Sen de çek. Ya yapıştır ya. Aa, bırak arkadaşlar.
Bak seni.
Aa tamam çektim.
Yapıştırmıyor.
Tamam yapıştır. Hayır Derin sen de çek.
Rojda bir buraya baksana. Evet tamam. Teşekkürler.
Tamam ben var yapıştırdım.
Ya hayır.
Ben yaptım.
Daha yapmadım be.
Derin elini ko- Aa!
Yapıştır. Ya hayır ya sayma. O benim elimi tutuyor.
Ablam yaptı.
Hayır.
Hayır.
Evet ablam yaptı.
Ya bir durun.
Yok.
Sen niye benim elimi tutarken yapıştırıyorsun? Saymam ben.
Hadi.
Saymam.
Arkadaşlar.
Tamam en baştan karıştır, yine karıştır. Derin elini çek sen de böyle.
Sen de ya.
Tamam ben böyle yapayım, sen iyice yaklaştır.
Tamam.
<laughs> Rojda'nın ağzı gözü yamuldu. <laughs>
Aa!
Rojda şanslısın valla.
Tamam sen tutuyorsun. Daha var.
Derinin, derinin yüzünü görelim. <laughs>
Arkadaşlar şimdi Eylül'le ben. Eylül kazanamaz belki.
Arkadaşlar sıcaktan patlıyorum.
Ben şekerlerimi alayım.
Kaç canım sen.
Öyle gitmem lazım.
Yemiyorsun.
Otur burada.
Yemeyeceksin çocuğum.
Koltuklarda zıplama
Yemeyeceksin.
Ya bir de üç tane diamond.
Rojdacığım.
Dur.
Aa, bu sefer ben karıştıracağım ama.
Aynen.
Tamam ben çekeyim.
Rojda çekiyor.
Yok ben
Aa, Rojda çek.
Cemre çekemezsin.
çekerim ver. Ver ben çekerim.
Karanlık oldu.
Ben kaç kaç çektim ya?
Hayır. Evet arkadaşlar.
Evet.
Eylül ben Çikolatanı alır mısın tatlım?
Ee, Cemre'cim küsme.
Küsmüyorum.
Üç tane.
Bunlar benim çikolatam arkadaşlar.
Sus.
Bunlar da benim şekerlerim, çikolatalarım.
Hadi.
Evet başlıyorum şöyle yapayım.
Leta.
Ee,
Şimdi bunlar burada kaldı.
Şekerdir benim adım. Birazcık şekerliyim.
Ben bunu demeyeceğim.
Ay ben karıştırdım.
Eylül çok iyi izle ablam.
Çarpıştırma gurbet.
Sen, sen kraliçe olmalısın. Odaklan. Sen biliyorsun. Butonu koyalım. Eylül karıştırma sakın.
Elini yapıştır aşkım. Yoksa hileci olursun. Tamam mı? Ben bastım.
Ay ben başladım.
Eylül'üm bekle. Koklayacağım köpek gibi.
Ay. Ay.
Ya bilerek köpek diyorsun.
Susar mısın?
Yapma.
Eylül. Ya hadi ya.
Şu şeker kimin?
Yanlış. Hadi Eylül.
Şu şeker kimin?
Benim.
Eylül sen de.
Eylül şimdi sende.
Hadi bulmaya çalış aşkım.
<laughs> Benim de.
Bir tane.
Arkadaşlar.
Eylül çak.
Bir bir. Eskiden kalmayla.
Evet.
Eylül.
Çak ablaya çak.
Çak.
Şimdi devam.
Evet.
Aşkım gel devam.
Hayır gitmiyorsun Eylül.
Ee, şimdi.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Eylül çok şanslı başladı.
Çarpıştırma gurbetçim.
Butonu alalım Eylül'cüğüm. Karıştırma Eylül. Sakın basma. Kaybedersin.
Ben buldum.
Butona bas ilk, tamam mı ablam?
Ama buton şu tarafa gelsin.
Eylül nasıl yetişecek?
Dur.
Eylül.
Hadi gurbet yeter. Bastım.
Hadi. Ay ay.
Hayır ona gitti. Eylül ona gitti ama.
Aşkım ağlamak yok demedik mi?
Haksızlık yapmak yok.
Eylül daha bir tane daha var. Daha bir tane daha var.
Benim daha bir tane oldu.
Ama Eylül.
Bu sayılmıyor, bu eski.
Eylül. Ama sen, o sen kazandığında ablan bir şey dedi mi?
Ağlamadım ben.
Aynen.
Öyle yok aşkım.
Arkadaşlar Eylül biraz oyun bozan da benim
Ben kazandıysam da ben seni...
Şimdi e, arkadaşlar son bir
çikolatalarım şahane.
Ama
tane kaldı bakalım. Eylül ne olacak?
Sen köle yapmam ben, merak etme.
ay.
Sen benimle kraliçe olursun ya.
Derin.
Abla. Ya ama ben kraliçe olmak
Hadi.
Hayır.
istiyorum.
Kaybettin sen kraliçe.
Arkadaşlar.
Susun bir.
Bir saniye ben.
İlk abim duyuyor sana pardon.
Arkadaşlar orada da görmüş arkadaşlar.
Ben bastım ama.
Bekle daha var. İndir aşkım ellerini. Tamam yeter.
Ay hadi.
Hangisi?
Ben bastım.
Hayır.
Daha var, çikolata var daha.
O.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Derin sana ben. Kızım bu çocuk.
Arkadaşlar kazanan ben oldum ama Eylül yine küçük olduğu için belki yanımıza kraliçe yapabilir. Ama belki.
Evet.
Eylül, kim kazanırsa Eylül olacağız. Kraliçe olacağız.
Aynen.
Eylül.
Şimdi ben kazandım.
Evet arkadaşlar.
Sen kazandın, bir de sen mi kazandın? Üç kişi kazandık. Ben de üç.
Ee, evet arkadaşlar, burada videomuz sona eriyor.
Bekliyorum.
Ee,
Hayır sona ermiyor kraliçe
Kral
Sona eriyor.
köle.
şimdi kral köle olacak.
Kraliçe köle.
Kim kral?
yani birazdan videomuz gelecek
Arkadaşlar diğer, o diğer videomuzda.
Aynen.
arkadaşlar.
Onu birazdan çekelim.
Ee, görüşürüz herkese.
Birazdan sonra başlıyoruz.
Bye bye.
Bay bay.